Su yok. Eşeğin üzerinde. Su, eşek kayboldu. Bekledi bekledi. Vakit çıkmaya yakın. Artık 5 dakika kalmış. Teyemmüm edip anca namazı kurtarır. İftitah tekbirini kavuşturacak. Namaza durmuş. Eşek bağırmış. Eşek bağırdı, abdest bozulur. Niye bozuldu? Su eşekte. Onun için de ya adam yarısını duyar, yarısında uyur ya. Bu da arkadaşına diyecek ki şimdi yarın. Ben diyecek Cübbeli Hoca'dan duydum. O da diyecek yapma ya, o hoca yalan söylemez. Ne duydun? Bak Milli Piyango bileti almakta sakınca yok. Besmele çekmeyeceksin. Samimi söylüyorum, bunu yarın böyle kullanacak insanlar çıkabilir. Onun için vaazlar niye uzuyor? Her lafa şerh getirmekten anamız ağladı arkadaş. Eskiden vaaz ediyorduk, herkes anlıyor diye niyet ediyorduk. Şimdi her laf mefhumu muhaliften ne geliyor? Mefhumu muhaliften tevellüt eden tevehhümü izale için. Ne anladınız? Ne konuşuyorsun? Ters mana çıkartan, oradan tevellüt eden doğan tevehhüm, vehme gider, kafasına bir şey gelir, onu gidermek için. Ben de böyle vaaz niye uzuyor diyor. Vaaz niye uzuyor? Benim gevezeliğimden değil, senin anlayışsızlığından uzuyor. Kusura bakma yani şimdi. Sen derken üstüne alma. Birileri var ama böyle değil mi? Ya böyle birileri var. Şimdi sakın ha! Alan da yandı, besmele çeken çifte kavrulmuş yandı. Bunu anlatıyoruz. Zaten kumar ya. Vel meysiru. Kumar neyse, vel ensâbu. Putlar neyse kumar o. Velezden fal okları. Ricçü min ameli şeytan. Şeytanın ameli pisliktir. Feşteribû leallekum tuflihûn. Sakının bunlardan ki felah bulasınız.